Kaşık salata yapıyoruz.
Kaşık salata yapıyoruz. Ben diyette olduğum için ekmeği yağsız kızarttım
Ben diyette olduğum için köfteyi yağsız kızarttım.
ama sizin banacağınız ekmeğe kimse karışamaz.
Ama sizin köftenize kimse karışamaz.
Sır olmaktan uzun zaman önce çıkmış sos için limon, zeytinyağı, nar ekşisi ve sarımsağı bir kapta karıştırıyoruz.
Limon suyu, şarap şişesinden zeytinyağı, dibinde kalmış nar ekşisi ve kabuğunu soymaya üşendiğim sarımsakları eziyoruz. Bir kaba alıp karıştıralım.
Salata içinde kaşığınızın hoşuna gidecek boyutlarda doğradığınız sebzeleri ayrı bir kapta karıştırıp sosla buluşturuyoruz.
Salata içinde kaşığımın hoşuna gidecek kabuksuz domates, alacı doğranmış salatalık, içeriye kapya biber, biraz acı biber ve biraz maydanoz ekliyoruz. Küflenmiş mor soğan. Mor soğanımızı da ekliyoruz. Nanem olmadığı için ben avokado ekleyeceğim. Avokadomuzu da ekleyelim. Hazırladığımız salatamıza bolca sumak ve tuzumuzu da ekleyelim. Hazırladığımız sosu da ekleyip karıştıralım. Kaşığımız bu şekilde duruyor. Tabağımızın altına biraz zeytinyağı ve nar ekşisi dökelim. Üzerine bir kaşık salata koyup ellerimizle kırdığımız cevizle süsleyelim. Ve hazır. Arkadaşlar salatamız bu şekilde gözüküyor. Bence bayağı başarılı. Hadi gelin tadalım ve puanlayalım. Bunun kesinlikle suyuna ekmek banılmalı ama ekmeğiniz yoksa benim gibi köfte de banabilirsiniz. Her yemeğin yanına güzel fit bir tarif. Bu salataya puanım 10 üzerinden 9.4.